Herkese merhaba, ben Fatih, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ama şurada bir delik var. Şuradan girelim. Fare gibiyim ya. Bulduğum her delikten gireyim. Bu ne? İçine çıkıyor. Pil var mı ya? Bir tane pil falan, şu kapı açılıyor mu? Yılan sesi duyuyorum. İçeri yılan mı girdi acaba? Sss, sss diye duydunuz mu? Geldik. Bir ses geliyor. Çıkmayacağım dışarı. Buraya gezeceğim. Burası güzel. Pil gördüm. Pil gördüm. Bunu alayım. Oh be. Bir pil bir pildir. Abi tırsıyorum ben. Gene birileri geliyor ya. Bir sesler sesler. Gene şuradan geçeceğim herhalde. Buradan gireceğim. Çok korkunç bir yer burası. Orada bir defter gördüm. Not defter. Ama oraya nasıl giderim ki? Ya da yanlış mı gördüm acaba ya? Yürü. Yürü, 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 yürü lan. Şimdi önüme bir canavar çıkarsa var ya, zıplarım ha. Derin derin nefes alayım da. He, buradan atlayacağım, anladım. Barikat. Pil, hem de iki tane. Oo, beş tane pilim oldu. Beş tane. Pederoze, burada mısınız abi? Peder abi neredesin ha? Aha bir pil daha. Oğlum ne kadar çok pil veriyor bunlar. Altı tane pilim oldu. Pil koleksiyonu yapacağım.
Bu ne? Ne lan? Kim vuruyor bana? Ya bu herifçioğlu nereden geldi? Bu elinde de kılıç var bunun ya. Lan ben pederi arıyordum, bu herif nereden? Öldürecek bu beni. Şimdi kapı. Dur bakalım. Kaç. E ben zaten buradan geldim. Şu aradan mı geçeceğim ya? Garip bir yere geldi. Bu kapı kilitlidir. Tamam, sıkıntı yok. Ne lan? Buradan e, aha, mumlar var. Drive in he. Ne diyor burada ya? Neyse geç. Bu kapı kesin açılıyordur. Evet. Pederoze'yi bulacak şimdi işte. Bu ne lan? Adamı ayağından asmış mı? Yuh be. Oo. Peder. Peder. Neredesin Peder? Çamaşırhane hazne sigortası. Aldım bir sigorta. Tamam. Oraya geri gideceğiz sonra. Ha, üç sigorta mı lazım? Oo, pederi ara ara. Sigortaları ara. O. Nereden çıktı gene ya? Arkadaş. Koş lan. Koş. Herif geliyor. Taktım. Lan oraya girilir mi? Benimki de iş ha. Gitti. Gitti abi gitti. Gitti de nereye gitti? Asıl soru bu olmalı. Nereye gitti? He, üç tane sigorta takacağız. Oo. Ben onu takmıştım. Kim aldı o sigortayı ya? Aa, anahtar. E burada anahtar. Ha, o anahtarı almak için sigorta. Bir sigorta daha mı lazım? Ha, bir sigorta. Aa, bu herif. Gitti. Oraya girdi.
Bir tane sigorta kaldı. Ben bu sigortayı nasıl bulacağım ya? Oo, ara ki bulasın ya. Nereye koymuşlar bu sigortayı acaba? Ha, bu itiliyor kapının önünde. İtiliyor mu lan? İtilmiyor. Buralarda sigorta falan yok. Buldum be. Sigorta buradaymış ya. Tamam, şimdi gidelim. Ha, tak bunu buraya. Şöyle taktım. Çekil lan. Kral. Gitti. İyi yırttım ha. Yalnız beyzbol sopasını kafama geçirdi herif ya. Şuradan atlayayım. Ee, şunu da taktım. Ha. Şimdi açılacak. Ve ben şu anahtarı. Ne oldu lan? Anahtar düştü. Oğlum anahtar gitti. Kardeşim aşağı düştü ya. Buraya giremiyor muyum ben ya? Ne yapacağım? Ne edeceğim? Neyse tamam ya. Burada kaydedeyim ben. Bir sonraki bölümden buradan devam edelim. Peki. Bu bölümün sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.